Herkese merhaba Car for Sale sevenler. Serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son mekanı araba doldurmuştuk. on iki on üç tane arabamız var ve elli yedi bin lirada paramız var. Şimdi ilanları vermiştik zaten, bir mekanı açalım. Artık bugün müşteri bekleyeceğiz. Bakalım hangi arabaya geldi reis? Gel reis, hoş geldin. Hangi arabaya geldin? otuz bin lira demişim, yirmi beş diyor. Pazarlık hocam. yirmi sekiz diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. İlk aracımızı sattık hocam. Dükkan kaynıyor. Merhaba, artık kaçırdığımız müşteriler için yapabilecek bir şey yok. Çünkü çok fazla araba var. kırk bine otuz bir bin. Olmaz hocam. otuz sekize bırakayım. Hadi iki bin lira sana pazarlık payı bıraktım. Yok, otuz bir verebilirim diyor. otuz yedi diyelim. Hadi bin lira daha kırdım senin için. otuz altı yedi yüz elliden bir lira daha aşağı vermem. Kusura bakma, ben zarar ederim. Görüşürüz ablacığım. Hemen sırayla gidiyorum. Bakalım yüz bin lira demişiz biz bu araç için. Ama diyor ben seksen dört verebilirim. doksan beşe sana bıraktım bu arabayı. Gidi-, gitme bir dur be. Şuradaki lakırtı edeceğiz. Hop sattık, hayırlı olsun. Oo, benim arabaya isteyen var. Siz oluşum musunuz? Ne bu tip böyle? Ne oluyor? Hayırdır? elli bin liralık arabaya otuz yedi bin lira. Defol şuradan. Sen de git. Tamam gidin abi, sıkıntı yok. Lan tek başıma yetişmeye çalışıyorum. Dayı sadece araba temizliyor. Gerçi dayının zaten bütün arabaları temizlemekten cılkı çıktı ama ne yapalım yani. on yediye düştüm hadi. Daha da düşmem aşağı. Zaten on bin liraya ben aldım bunu. Ne yapayım yani? Heh, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yok otuz beş diyor. kırktan aşağı vermem. kırktan aşağı veremem. Heh, bu da gitti. Çok güzel oldu. Sen gel. Bu fiyata bu kadar az hasarlı bir araç diyor. on beş bin. on bir vereyim diyor. Yok on beş on bir olmaz da sana on dörde hadi bin lira kırdım. Büyük ihtimal satarız buna ya. Aramızda çok az bir fark var. on üç beş yüz kırdım. Hadi ya. Bana bin lira iki bin liranın lafını yapma. Al git işte hadi.
Lan seni öldürürüm ha. Bana saygılı ol lan.
Allah Allah. Bak bir de tepkim sert olacak diyor. on üç. on üçten bir lira aşağı vermem olacak. Kusura bakma. Bunu da sattık aga. Hayırlı uğurlu olsun. Uf, yedi yüz verdi arkadaşlar.
Güzel para kanka.
Yoksa bizim para çıkıyor mu? sekiz yüz otuz dedim. yüz otuz bin liralık bir fark var arada. Tam sekiz yüz diyorum. sekiz yüzden aşağı vermem. Kusura da bakma. elli bin liranın üzerinde bir pazarlık. Of. Arkadaşlar para çıktı. Vallahi da billahi da para çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Sen gel lan dolandırıcı, ne istiyorsun? Ne istiyorsun söyle. kırk bin lira dedik biz bu araca. yirmi sekiz verelim. Defol buradan. Sen gel. Rastgele gidiyorum arkadaşlar. Vallahi çok keyifli ha. <laughs> Rastgele. Dükkan müşteri dolu ya. Böyle bir şey olabilir mi? yetmişe elli yedi. Bununla anlaşabiliriz. Bekle. yetmişe elli yedi. altmış beşe sana bu arabayı hemen bıraktım. Hemen al git. Tek fiyat. İşte arkadaşlar ben biliyorum gidecek fiyatı. Tamam dörde veriyorum, hadi al git hadi ya. Ne bela bir karısın ya. Başımın belası ya. Doğan aldı karıya bak ya. Sen sürekli lüks araba istiyorsun reis. Hayırdır senin bu lüks araba merakın?
Sana ne la?
yetmiş sekiz anlaşırız bununla. doksana düştüm. Al git hemen. Beni yorma. doksana al git. doksana al git. Maşallahımız var arkadaşlar. Devam ediyoruz hemen. Gitme bir dur la. Ana herkes de gitme meraklısı. Tek başıma yetişmeye çalışıyorum. İnsan biraz şey yapar.
yüz bin. Yürü git al. Ha, şimdi gidebilirsin. Hadi bakalım. Bununla da anlaş. Arkadaşlar elli bin lira fark var arada. Ben nasıl anlaşayım bunlarla? yüz kırk al.
Fakire fakire dur olsun.
Hala yüz diyor arkadaşlar. Yok ya yok. Ben bu müşterilerle vakit kaybetmek istemiyorum. Satma abi. Kötü para verene satmayacağım ya. Neredeyse hasarsız. Aynen kardeşim. elli bin, kırk bir bin. Bak işte bu ya. İşte bu abi. Al kırk yedi beş yüze şimdi abla alır gider bu arabayı. Bak böyle müşteri istiyorum. Aa işte bu kadar. Böyle müşteri arkadaşlar. Vallahi böyle müşteri. Ne diyorsun? otuz bir bin. Anlaşabiliriz. Sana ben otuz yedi beş yüz dedim. Al git. iki buçuk bug'ını ortaya soktum. Al git. Almıyorum diyor. otuz altı. otuz altıya da bunu sattık. Biraz fedakarlık yapalım. Ne yapalım? İnsanlara yardımcı olalım. yüz otuz. yüz yirmiden de bir lira aşağı vermem. Alıyorsan al, almıyorsan git. Hadi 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 hadi. Heh, aferin sana. Keşke yüz yirmi beş değildik. Araba kaldı mı? Bir tane araba kaldı arkadaşlar ve bir milyon üç yüz kırk bin lira paramız var. Biz buna kaç istiyoruz? Bunu da satacağım. Ondan sonra gel keyfim gel. Yani bir milyon üç yüz sekiz yüz bin lira yatırdık. Neredeyse beş yüz altı yüz bin lira yarı yarıya karımız oldu. Gayet iyi. Tabii şunu da satarsak. Ama ben bu sistemi çok sevdim. Vallahi çok sevdim ama hocam. Bundan sonra böyleyiz. Arabaları dükkana dolduruyorum. Sonra hızlı satış. Ee, bunu geç. M bir geç gitmiyor pek. Bu gidebilir mi? Nissan Salvai gidebilir. on bir binlik arabaya da binmeyiz. Devam. elli yedi buçuğa. elli yediye diyelim. Buçuğunu da vermedim. <laughs> beş yüzde oradan kar. Nereden karsa kar. İşte bu. Bu arabada hasar var. Bu arabayı binme oğlum. İlk defa mı araba görüyorsun ya? Bak ne kadar araba sattık, hemen biniyorsun. Heh. İşte arkadaşlar arabanın hası kralı kar ettireni bu. Bu arabayı mutlaka almam lazım. Dikkat etmemiz gerekiyor. dört, dört yüz dört yüz diyeyim ya. sekiz yüze falan her türlü satarım ben bu arabayı. dört yüz dedim. İşte bu. Şak. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bu arabada da hasar olma ihtimali olabilir. Ne olur ne olmaz tamire atalım. Yani Vito'yu geç ona. Of. Of hocam parayı bulduk. Hayırlı ve uğurlu olsun. Büyük ihtimalle parayı kırdık gibi duruyor. dört yüz binde buluyor. Sana da üç yüz elli bin lira fiyat vereceğim. İnşallah kazıklanmam. Harika. Of. Arkadaşlar vallahi var ya, müthiş arabalar alıyoruz şu an. Hayırlı uğurlu olsun. Yine parayı kırdık. elli sekiz bin değil de kırk bine ver bana bunu. Yok diyor, teklifin düşük. Tamam kırk beş vereyim.
Ne diyorsun lan?
Yavaş yavaş sinirleniyorum diyor. Tamam al bak şimdi arkadaşlar seyret. iki buçuk daha koydum üstüne. Yani arkadaşlar bu, bu bir bug mı artık oyunda nedir bilmiyorum. iki buçuk arttırınca. Aa mustarak zaten almazsam hatırım kalır. Biz çok mustarak alıp sattık hocam. Biz biliyoruz bu arabayı bayisinden daha iyi biliyorum ben piyasasını falan. Bak iki buçuk hemen üstüne koydum. İşte bu, bu böyle olunca oluyor. Bunu da hemen çekiciye gönderelim. Yer bitti bu arada. Ne kaldı hocam? Bütün <laughs> pazara, bütün pazara aldık. <laughs> Şunu da alalım bari ayıp olmasın. Sıkıntılı bir şey olursa şu Vito'yu da alayım. Vito'yla gidelim. İşte bu. on sekiz bine de bunu aldık. Bunu artık gönderebilecek bir yerim araba paneli ve yakıt ekle kaldı. Peki buna mecbur bineceğiz. Şimdi hocam şu bütün arabaları hemen bir mekana çekeceğim. Mekana çektikten sonra ilanla koyup hızlı satışa devam. Dayıcım sana zahmet onu bir temizle. Ben şu B M W'yi de bir satayım. Bakalım. Selam selam nasılsın? Yok zamanda kaza geçirdim diyor. Ben geçirmedim lan kaza falan. yüz on sekiz. Seninle anlaşırız ya. yüz otuza al git bu arabayı hadi. İyi bir seçim hocam. Hayırlı olsun, bunu da sattık. Nasıl hocam araba ha? Nasıl araba?
Git ya, git ya. Dalgam geç.
bin liralık bir masrafı varmış, sıkıntı yok. Bunun var mı? Ya arkadaşlar çok pahalı bir araba bu ya valla. Ana Tofaş jantı koymuşlar lan arabaya. Lan bu lüks arabaya Tofaş jantı koyulur mu lan? Koyulur tabii oğlum valla, Tofaş jantı kötü mü?
Çek abim, çek abim. Hadi paşa, hadi paşa. Bak hava karardı ya. Oho, bak bugün müşterileri kaçırdık. Neyse beş yüz altmış bin lira paramız ve bir sürü arabamız var hocam. Sıkıntı yok. Dayıcım sana zahmet bir bunu da temizlersin. Dayı direklerin içinden <laughs> geliyor maşallah. Son bir şuna bakacağım. Ablanın duruş efsane. yüzde elli iki hasarlı arabaya on beş bin lira diyorsun. on bin verdim. Kabul edecek mi? Etmedi. on bir beş yüz verdim. Kabul edecek mi? Edecek mi? Et hadi ya. Ya et ya. on iki beş yüzden bir lira yukarı vermem. Tamam aga, gayet iyi. Bin abicim. Şimdi gidelim. Anasını satarım. Bana bozuk araba satmışlar. Yemin ediyorum bozuk bu araba. Dur ne duruyor ne bir tuhaf tuhaf işler oluyor ya. Şuna bak, şu fren izine bak, Allah'ını seversen böyle bir şey mi var ya? Güzel oluyor arkadaşlar böyle ya. Yanlı dizmeli. Bu da değişik enteresan bir şey oluyor. Bunda var ya adam, ben onun aklını alacağım. Aklını bu piyasada bir tane adam bırakmayacağım. Bu yasa dışı yarışları ben bitireceğim burada. Gerçi tersten gelmişiz daha. Bitirmek için önce bir düzgün gelmek lazım ama o sıkıntı değil. Aha benim arabanın aynısı. Vallahi aynısı şundan da var bende. Gel bakalım reis. Hadi bakalım. Ben bunu var ya katlarım katlarım. Aynı araba aynı beygir. Şoför... Şoförlük konuşacak. Şoförlük. Herkes şoförlüğünü konuşturacak hocam. Arabalar aynı, her şey aynı. Ben bu arabaya hiçbir şey yaptırmadım. Anasını satayım, geç vites değil, geç vites değil. Tamam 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 tamam. Niye üçüncü vites attı oğlum bu bir anda? Yetişirsin oğlum be. Yetişirsin oğlum be. Ya işte arkadaş var ya. Mükemmel vites. Görüşürüz yavrum. İşte bu. Ya arkadaşlar başlangıçta bir şey oldu ya. Seninle de yarışmaya geleceğim. Sen, bu arabanın aynısı bende var. Bunun siyahı var. Şimdi ben seninle yarışmaya geleceğim arkadaşlar. Lükse bak ya. Aynısı var deyip bu şekilde yarışlara geliyoruz ya. Vallahi var ya biz de az değiliz lan. Kendi kendine arabaya bir şey oluyor ya. Bu ne oğlum ya bu? Bozuk lan bu araba. Bak ben onu şey yapayım. O ne oğlum? E kimse yok. Ben varım sadece. on beş bin lira. Alayım. Alamadım ki onu. yirmi yedi bin. Kimse yok ki açık arttırmada hocam. Ben alayım hadi tamam. Başladı. E veremiyoruz para. Hocam ben zerre bir şey anlamadım. Ben araba alamıyorum şu an. Ne, neyi yanlış yapıyor? Ne oldu lan? Boşa geldik. <laughs> Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım yemin ediyorum. Fiyat veremedik ya. Kimse de gelmedi. Bir tuhaflık oldu anlamadım ama neyse önemli değil. Heh tamam. Şimdi şöyle şu bizim aracı alalım. Önce bir yarışa gideyim. Şu yarışçıyı bir halledeyim. Oğlum bununla da yarışa gidilmez demiştik ama bunun motorunu biraz oynasak mı arkadaşlar? Ya neyse dolandırıcılık da yapmayalım. Yarış. Ya hocam bana bu niye ceza veriyor? Ben cezayı anlamadım ya. Benim cezalık bir durumum yok. Hangi arabaya gitsek de hep aynı egzoz sesi ha. Ama ileri gidiyor.
Three, two, one.
Ya arkadaşlar araba kalkmıyor ya. Ya vallahi kalkmıyor ya. Arkasından mavi bir şey çıkıyor ya onun. O benim büyük, büyük ihtimalle o bana bir şey yaptı ya. Ulan ben sınır. Ya arkadaşlar kabul etmiyorum ya. Ya kabul etmiyorum. Arkasından mavi bir şey çıktı ya. Hayır kabul etmiyorum, hayır. Ne kaybı ya. Ya kabul etmiyorum ya. Onun arkasından mavi ışık çıktı. Kesin oynamış o ya. Kesin doluydu onun arabası ya. Arkadaşlar ulan dürüstlük yapacağız diye arabayı doldurmadık. Motoruyla oynamayalım, eşit olalım dedik. Şu hale bak ya. Ulan var ya ben size yapacağımı biliyorum ama dur sen. Ben yarınki yarışa elbet geleceğim. Sana da yazıklar olsun ya. Vallahi billahi ben seninle gitmek istemiyorum. Git ya. Git çekici üçe git. Ben buradan otobüsle giderim ya. Ne yok mu lan otobüs? Oğlum kaldık lan mal gibi. Şurada bir otobüs durağı görüyorum. Ha, şurada var en yakın. Seni aslında şu kadar şu lüks araçların içine koymamak lazım da neyse hadi. Bu biraz sıkıntılı bir araba ya. Bunu ben biraz horladım az önce de. Ha, ne olduğu belli değil aynen. yüz bin istiyoruz dayıcım buna. yetmiş iki bin diyor. Hemen alabilirim. yetmiş iki bine veremem ama doksana vereyim sana. Çünkü yarış kaybettiğim için biraz soğudum arabadan, yanlış anlama. seksen beşe aynen alırsın. seksen beşe gitti, güle güle gitti. Devam ediyoruz hemen. on sekiz bine almışız. Biraz fazla koymuşuz hocam. otuz beş diyelim. Sen de yirmi yedi çok düşük veriyorsun ya. Vallahi yirmi yedi ne? yirmi yedi veririm diyor. yirmi yediye taktı bu. Pazarlık. Ya yanlış yaptım ya. Başlayacağım abi. Menüyü niye değiştiriyorsunuz? Kafam karıştı ya. Puh, Allah kahretsin ya. Neyse Vito gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm. Yanlış yaptık ya. Abi millet beni dolandırıyorlar böyle ya. Of. Gel Mustarak'tan bari o şeyi çıkartalım. <laughs> elli beş bin aynen. Sana diyor kırk dört vereyim diyor. kırk dört olmaz da elli üç beş yüz olur. Birazcık sen de fedakarlık yapacağım. Bak adam dolandırdı bizi az önce. elli bin tamam hadi elliyi al git, beni de yorma fazla. Akşam pazarı hadi aynen. Vallahi Mustara sattığım kadar hiçbir arabayı satmadım hocam. Bak bu sen geçen sefer de bu arabanın siyahını istemiştin sen sen. Ama para vermiyorsun. Bak bu adam para veriyor. Al yüz ona git. Deli dehşet bir araba bu ha, yanlış anlama yani. Yok fiyatı daha düşüremem. yüz bine düşürürüm. Daha da imkansız. Beni kurtarmaz. Ya beni kurtarmaz ya. Dur satma şuradaymış. Sağ tarafa yapmayacağım. Heh. Baştan konuşalım. Az öncekini aynı tarife uygulayacağım. seksen beş veriyor bu da. Hemen gidiyorum. Git kendin bilirsin. yüz on beş. Ah gidiyorum diye tehdit ettiğin için beş daha koydum. Tamam makul seviyeye çektim sana, daha da çekemem kusura bakma. yüz bine verdik hocam, hayırlı uğurlu olsun. Tamam üç tane arabamız kaldı. O üç arabayı da bir sonraki bölümde satarız artık. Bu bölümden bu kadar olsun. Mükemmel bir bölüm oldu. Paraya para demediğimiz bir bölüm oldu gerçekten. Artık yani e, mekanı daha ne kadar doldurabileceğiz bilmiyorum. Bir sonraki bölüm şöyle yaparız. Bu üçünü de satarız bir sonraki bölüm. Yaklaşık bir bayağı bir paramız olur. Bayağı olur hem de. Ondan sonra mekanı full doldururuz. O full satışı da yaptıktan sonra artık Car for Sale serimizin yavaş yavaş sonuna geliriz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.